Düşmüş olsaydı anında gelirler.
Kanalın üstü görünsün yani üstünün ne kadar yüksek olduğu görünsün.
Bu hayvan zarada düşmüş olsa şimdiye kadar çıkarılmıştı.
Ne kimin?
Tavuk olmasa orada
Nerede?
Hı? Aa, Erkan neye düşmüş demek ki.
Senin de bir inek düşmüş, beni aradılar da aparttan. Öyle calaskayla falan sen çıkardınız da Erkan'ınki bu calaskayla çıkacak gibi bir şey değil. Yani şöyle, şöyle bir şey olacak kepçe.
Zemin bozuk.
Erkan kim?
Yani e, Karaybe'de Kazımların yine.
Demiş ya iki üç gün önce de bir tane düşmüştü, biz geldik çıkardık.
Derinde. Aynı yer değil değil.
Dur abi.
Ya bizim şey gelen su kanalı var, oraya düşmüş ama.
Çizik kanalı.
Hadi görüşürüz sonra.
Aldın
Ya ne yapayım onu?
Ondan mı çekeceksin?
Yok halat malat var, halat.
E bu ne?
Tel, tel sıkıştıracağız ya.
Ha.
Halatla bu iş olmaz abi yine. Kesecek bir şey yok bizde.
Bari abi. Kurban olayım gel bir akıl verelim. Gel bunu ön ayağına takak.
Diş yok. Diş yoksa yapacağız o işi.
Orayı dükkan var ha.
Buraya alabilir misin? Yine buraya. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed. Ama çek. Yok sıkıntı yok.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Hayvanlarını otlatan bir komşumuz ineğiyle beraber e, inek kanala düşüyor. Yaklaşık olarak e, bir saat sonra fark ediyor. İneği çıkarmaya uğraşırken e, çıkaramıyor tabii. Bu arada komşuları çağırıyor. Bütün komşular, herkes seferber oluyor, geliyor ama herkesin mücadelesini e, verdiği için ineği çıkaramadık. Yaklaşık olarak bir beş saat bekledik. Kendi imkanlarımızla bir arkadaşımızı bulduk, devreye soktuk. Kepçeyi kamyona yükledik. Ak Akderime mevkiine getirdik. İneğe yaklaşık olarak bir yarım saat mücadele ederek ineği kurtardık.